Üç katlı tiyatro binasının giriş katında bir güvenlik görevlisi öldürülmüş ve hemen olay yerine polis ekipleri çağrılmıştır. Tiyatro binasına gelen polisler o gün bu binaya giren son 3 kişiyi sırasıyla sorgulamaya karar vermiştir. Bu kişilerden ilki oyuncu Hilmi'dir ve Hilmi, "Başka bir iş için seçmelerim vardı. Kostüm provam biter bitmez buradan çıktım" demiştir. Diğer kişi Tarık'sa, "Oynadığım oyun dün son defa sahnelendi. Tatile gideceğim için salonun anahtarını bırakmaya geldim" demiştir. Son yabancı kişi ise "Seçmeler için geldim. Camdan bakınca içeride kimse olmadığını gördüm. Binayı kapalı sandım ve içeriye girmeden döndüm" demiştir. Bunun üzerine polisler hemen içlerinden birisinin yalan söylediğini anlamışlardır. Sizce bu kişi kimdir? Yalan söyleyen kişi yabancı bu kişidir. Camdan baktığını ve kimsenin olmadığını söyleyerek yalan söylemektedir. Çünkü güvenliğe kendisi bile zarar vermemiş olsa bile içeride kimse olmadığını söylemiştir. Ama yabancı kişi binaya geldiğinde güvenlik hayatta olsa da olmasa da içerideydi. Batu ünlü bir beyzbol oyuncusuydu. Başarılı bir maçın ardından takımıyla zaferi kutlamak için bir partiye gitti. Parti bittiğinde Batu taksiyle eve dönmeye karar verdi ve kendisine bir taksi çağırdı. Batu o kadar yorgundu ki yolculuk sırasında uyuyakaldı. Uyandığındaysa Batu kendisini içerisinde 3 kapının bulunduğu bir odada buldu ve kaçırıldığını anladı. Buradan kurtulmak için karşısında 3 kapı vardı. Fakat bu kapıların ardında birbirinden farklı tehlikeler bulunmaktaydı. İlk kapının arkasında toksik gaz, ikinci kapının arkasında hareket dedektörü olan derin yaralar açabilen demirlere sahip hareketli duvarlar ve son kapının arkasındaysa sürekli yanan devasa bir ateş bulunmaktaydı. Peki sizce Batu için bu kapılardan hangisi daha güvenlidir? Güvenli olan kapı ikinci kapıdır. Çünkü Batu'nun yanında sorumuzun başından beri beyzbol sopası bulunmaktadır. Ve Batu bu beyzbol sopasını kapının arasına koyarak bu kapının kapanmasını engelleyerek buradan geçecektir. Beyin yakan bir mantık sorusuyla sorularımıza devam ediyoruz. Hüsnü, Oğulcan'ın halasının oğludur. Beliz, Oğulcan'ın karısı ve amcasının kızıdır. Zuhal ise Hüsnü'nün teyzesinin kızıdır. Peki böyle bir durumda Beliz, Zuhal'in nesi olmaktadır? Bu karmaşık aile sorusunu çözebilmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Beliz, Zuhal'in dayısının kızıdır. Peki siz kendinize verilen süre içerisinde bu karmaşık aile sorusunu çözebildiniz mi? Videomuza iki görsel arasındaki farkları bulacağınız bir soruyla devam ediyoruz. Peki kimler bu farkları kendisine verilen 10 saniye içerisinde bulabilir? İki görsel arasındaki 5 farkı sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Sırada sevimli barbeküler var. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan barbeküyü bulabilir? Diğerlerinden farklı olan barbekü işte bu barbeküdür. Peki bu güneşlerden birbirinin aynısı olan iki güneş hangi güneştir? Süreniz başlamak üzere. Birbirinin aynısı olan güneş 3 ve 5 numaralı güneştir. Peki uzaya fırlatılan roketin yer aldığı bu görseldeki 5 fark nerededir? Farkları bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. İki görsel arasındaki farklar işte burada. Yine diğerlerinden farklı olanı bulmanız gereken sorularla karşınızdayız. Peki kimler bu balonlardan farklı olan balonu bulabilir? Diğerlerinden farklı olan balon resmin sağ alt tarafındadır. Peki kimler bu balonu kendisine verilen süre içerisinde bulabildi? Farklı olanı bulmanız gereken başka bir soruyla karşınızdayız. Peki kimler bu sorudaki diğerlerinden farklı olan barbeküyü bulabilir? Diğerlerinden farklı olan üzgün barbekü sol alt köşededir. Sıradaysa bu kolay matematik sorusu var. Bakalım kimler bu soruya doğru yanıt verebilecek?
Bu sorunun cevabı 10'dur. Peki siz bu soruya doğru yanıt verebildiniz mi? Peki son olarak bu görseldeki 5 farkı bulabilir misiniz? Süreniz başlamak üzere. Bu görseldeki 5 farktan ilki eksik olan bu faredir. İkinci fark ineğin kuyruğu, üçüncü fark ineğin ağzındaki ot, dördüncü fark ineğin gözleri ve son farksa ineğin gövdesindeki beyazlıktır. Sıradaysa belirli bir mantığa göre verilmiş bu görsel var. Peki kimler bu görseldeki soru işaretli alana yazılması gereken sayıyı bulabilir? Soru işaretli alana yazılması gereken sayı 32'dir. Çünkü sağdaki sayıyı bulabilmek için soldaki sayılardan 31 sayısı çıkarılmaktadır. Bu şirin evlerden hangisi birbirinin aynısıdır? Süreniz başladı. Birbirinin aynısı olan ev 2 ve 6 numaralı evlerdir. Peki bu sevimli dinozorun gölgesi size verdiğimiz gölgelerden hangisidir? Bu gölgeyi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Dinozorun gölgesi 1 numaralı bu gölgedir. Bu sorumuzdaysa sizlere bu 3 patiyi veriyoruz ve sizlerden diğerlerinden farklı olan patiyi bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı bile. Farklı olan pati en soldaki bu patidir. Peki bu üçgenlerden farklı olan üçgen hangisidir? Farklı olan üçgen ortadaki bu üçgendir. Kimler bu üçgeni bulabildi? Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde masaj yaptırmakta olan iki kadın, bir masör ve bir masöz bulunmaktadır. Fakat her şeyin normal göründüğü bu görselde size verdiğimiz kişilerden birisi katildir. Peki bu görsele bakarak kimin katil olduğunu bulabilir misiniz?
Bu görselde kimin katil olduğunu bulduysanız bu kişiyi yorumlar kısmından bizlere yazmayı unutmayın.